Çay içer misin bir tane? Hayatım.
Teşekkür ederim Ömerciğim.
Hayatım bana bir bakar mısın? Çok özür dilerim Elif. Gerçekten çok özür dilerim. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum.
Tamam Ömerciğim, özür dileme artık. Anlıyorum, sen güzel bir şeyler yapmak istedin.
Yani böyle değişik bir şeyler olsun istedim ama sen istemeyince.
Hiçbir şey planladığın gibi gitmedi.
Ama yani dersimi aldım ben. Bir daha asla ama asla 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 böyle bir sürpriz yapmayacağım sana. Söz veriyorum.
Yok yok, öyle deme. Yani benim biraz düşünmeye fırsatım oldu. O kadar yol yürüyünce. Sen haklıydın. Ne kadar yorulursak yorulalım ilişkimize emek vermeliyiz. Sen sürpriz yapmaya çalıştın çünkü evliliğimizi önemsiyorsun.
Yani geçti mi kızgınlığın?
Bir sürpriz yaparken her şeyi berbat etmekten daha kötü ne var biliyor musun? Umursamamak.
Gelecek sene sana böyle yeni bir sürpriz hazırlayabilir miyim?
Evet. İstediğin en çılgın sürprizi bile yapabilirsin. Hepsine hazırım. Yaşadığımız bunca şeyden sonra hala birlikte olmamız benim için çok anlamlı.
Seneye yapacağım planı hayatın boyunca unutmayacaksın.
Bu seneyi de unutamayacağım.
Dokuzuncu yılımız.
Dokuzuncu yılımız. Dokuz yılın her an o kadar keyifliydi ki. Seni seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Güzel karım benim.
Ya neredesin sen? Ben ne kadar uzun zamandır seni bekliyorum. Artık aklıma kötü şeyler geldi kesin dedim. Bir şey oldu ama. İyi misin? Ne oldu?
Avukatımın parasını kimin verdiğini öğrendim.
Kenan. Sormayacak mısın bana yani niye böyle bir şey yaptın diye?
Benim için bunu yapmana gerek yoktu. Hele saklamana hiç gerek yoktu. Kocanın parasıyla serbest kalacağıma belki de biraz daha içeride kalmayı tercih edebilirdim.
Yani bu, bunun ne önemi var ki? Önemli olan
Hafızamı kaybetmiş olabilirim ama benim bir gururum var. Kimsenin bana acımasına ihtiyacım yok.
benim bir gururum yok mu? Ben neler yaptım senin için? Saçma sapan. Herkes dalga geçti benimle. Ben ne için yaptım bunu? Kimin için yaptım?
Yaşarken planlar yaparız hepimiz. Ben de yapardım. Mert'i, gözümün nuru biricik evladımı bir başına bırakıp gideceğimi söyleseler güler geçerdim. Hayatımızı planlayabileceğimizi, hatta kontrol edebileceğimizi zannederiz. Ne büyük yanılgı. Bunun için elimizden geleni ardımıza koymayız. Oysa bazen en doğrusu olayları akışına bırakmaktır.
Ah evet. Ah.
Bazen kötü sürprizlerden güzel anılar yaratmayı becerebilmek, acıları olduğu gibi kabullenmeyi öğrenmektir. Bu sonu belli olmayan yolda kazanmak da vardır, kaybetmek de.